Dik dairesel silindirdeyiz şimdi de. İki daire tabanı ve bu daireleri birleştiren ana doğruların oluşturduğu katı cisme silindir diyoruz. Şekilde gördüğünüz gibi üst taban, alt taban, AA üssü ana doğru, OO üssü silindirin yüksekliği veya ekseni olarak da ifade edilebilir. Bir dik silindirin açılmış hali şekilde gördüğünüz gibi. Çünkü silindirin tanımını tekrar edelim. Alt ve üst taban düzlemleri birbirine paralel olacak şekilde gördüğünüz gibi. Açıldığında yan yüzü, dikkatli bakın, dikdörtgen olduğu için bu cisme silindir diyorduk. Dolayısıyla alt tabanında veya üst tabanında hiç fark etmez. Dairenin çevresi olacağı için açık şeklinde dikdörtgenin şu kenarı dairenin çevresini vermesi gerekiyor. Silindirin yüksekliği h ile ifade edilmiş, dairenin yarıçapı R ile ifade edilmiş. O halde eğer bana alan sorsaydı yüzey alanı nedir diye, iki tane şekilde gördüğünüz gibi iki tane taban alanı artı bir yan yüz alanı. Dolayısıyla formülümüz ne olacaktır öyleyse? Şuradan açalım. Taban alanından tabanı nedir? Yarıçapı R ile ifade edilmişti. Pi r kare iki tane olduğu için üstte ve altta çarpı 2 atıyoruz. Artı yanal alan. Yanal alansa şekilde gördüğünüz dikdörtgen olacağı için açıldığında h çarpı 2 pi r, kısaca 2 pi r h diyoruz. Hacim daha önce prizmada olduğu gibi. Neydi prizmada da hacim? Taban alanı çarpı yükseklikti. Aynı şekilde tabanı bir daire, tabanın alanını alacaksınız. Çarpı yükseklik. Hacim ise yine aynı şekilde taban alanı çarpı yükseklik olduğu için tabanı bir daire, dairenin alanı pi r kare, dolayısıyla hacim ise pi r kare çarpı h olacaktır. Evet, başlayalım o halde. Taban yarıçapı 4, yüksekliği 10 santim olan silindirin yanal alanını bulunuz diyor. Yanal alanı söylemiştik. 2 pi çarpı yarıçap, yarıçapı 4 vermiş, yüksekliğini 10 vermiş. O halde 80 pi olacaktır. Hacmi ise taban alanı çarpı yükseklikti. Tabanı yarıçapı 4 vermişti. Yüksekliğini de 10 vermişti. 4 kare çarpı 10'dan 160 pi olur. Taban alanı 16 pi. Yanal alanı 48 pi olan dik silindirin yüksekliği nedir? Taban alanını tekrar edelim. Silindirin pi çarpı r kare. Ne olarak verilmiş bana soruda? 16 pi olarak verilmiş. Pi'ler giderse yarıçap 4 olacaktır. Yanal alansa açıldığında dikdörtgen olduğunu biliyordunuz. 2 pi çarpı r, r'sini 4 çarpı yükseklik almalıyım. Soru yüksekliği Vermemiş, zaten onu soruyor. Yanal alanın cevabını 48 olduğunu vermiş. Eşittir 48 pi diyoruz. Pi'ler gider. 8, her iki tarafı 8'e bölersek yükseklikte 6 olacaktır. Cevap Denizli. Şekildeki dik silindirin hacmi kaç santimetre küptür diye soruyor. AB 6, AC 10 verilmiş. Burası yarıçap aslında 3, 6, 10. Dolayısıyla bunun dik olduğunu biliyorsunuz. 8. Yüksekliğini 8 biliyorum. Yarıçapını 6'dan 3 olduğunu gördüm. Dolayısıyla hacim taban alanı çarpı yükseklik olacağı için pi çarpı r kare yarıçapı 3, o yüzden 3'ün karesi çarpı yükseklik. 9 çarpı 8'den 72 pi olur. Cevap Ceyhan olur. Açılımı verilen dik silindirin yüzey alanını ve hacmini bulunuz demiş. Öncelikle 8 pi olarak dairenin çevresini vermiş. Hemen 8 pi eşittir 2 pi r'den yarıçapının 4 olduğunu anlıyorum. Öyleyse yüzey alanı, A şıkkını yapalım önce. Yüzey alanı 2 tane pi r kare vardı artı bir de dikdörtgen 2 pi r h'tı. Öyleyse 2 pi çarpı 4'ün karesi artı 2 pi çarpı yarıçap 4, yüksekliği de zaten 6 vermiş. O halde 16 çarpı 2 32 pi artı 8 48 pi 32 48 80 pi olur. B şıkkında ise hacmini sormuş. Hacim yine taban alanı çarpı yükseklik formülünden pi çarpı r kare çarpı h'tı. Öyleyse pi çarpı yarıçapı az önce 4 bulmuştum. 4'ün karesi çarpı yüksekliği zaten soru bana 6 vermiş. 16 çarpı 6 96 pi olur. Yine açılımı verilen silindirin taban alanı 25 pi olduğuna göre yanal alanda 40 pi. Bu durumda hacim nedir diyor. Öncelikle yanal alana bakalım. Taban alanına bakalım, pardon. Taban alanı pi çarpı r kareyi 25 pi vermiş bana. Pi'ler giderse yarıçap hemen 5 çıktı bile. Yarıçapının 5 olduğunu biliyorum. Yanal alan 40 pi verilmiş. Yanal alan neydi? Yanal alan diyelim. 2 pi çarpı r çarpı h'tı. Bunu 40 pi olarak vermiş.
R yerine hemen 5 yazarsak her iki taraf 10'a bölünürse R H ne çıkacak buradan? 4 çıkacak. Bu durumda hacim taban alanı çarpı yükseklik olacağı için pi çarpı r kare, yarıçapı 5 bulmuştum. 5'in karesi çarpı 4. 25 çarpı 4'ten 100 pi diyoruz. Cevap Edirne diyoruz öyleyse. Yine taban alanı yanal alanına eşit olan taban alanı pi r kare demekti. Yanal alanı 2 pi r h'tı. Her iki taraftan pi'ler ve r'lerin birer tanesi giderse 2 kalacak orada. R eşittir 2h olur. Şekilde verilen dikdörtgenin AB etrafında 360 derece döndürülmesiyle elde edilen katı cismin hacmi nedir diye sormuş. AB etrafında 360 derece döndürdüğü zaman şöyle bu şekli bu şekilde döndürdüğünüz zaman AB şu aynı 7 birim olduğuna göre burası da 7 birim olacak şekilde uzayacak değil mi? Şöyle birleştirelim. Aynı şekli devam ettirirsek öyleyse burası da 7 birim olacak şekilde. Öyleyse tam 360 derece döndürdüğüme göre bu sefer şöyle bir yan bir silindir çıkacak karşıma. Yarıçapı kaç birim? 7 birim oldu. Yükseklik ise 5 oldu. Yan yatmış bir silindir düşünün. Dolayısıyla bana hacmini sorduğuna göre hacim taban alanı çarpı yükseklik olduğu için pi çarpı r kare, yarıçapı 7 bulmuştum, çarpı yükseklik. 49 çarpı 5, 45, 49 dolayısıyla ne olur öyleyse 245 pi olacaktır. Cevap Adana diyoruz. Evet. Yine benzer bir soru. Bu sefer de BC etrafında 360 derece döndürülmesiyle elde edilen katı cismin hacmini sormuş. BC etrafında döndürdüğüne göre bu sefer 4 birim olacak şekilde şekli 360 derece döndürdüğümde de bu sefer de karşıma şöyle bir silindir çıkacaktır. Merkezi C veya tabanında B olarak düşünebilirsiniz. Yarıçapı ne olacaktır öyleyse? 4. Yarıçapı 4. Bu sefer yüksekliği 2 olacaktır. BC etrafında döndürüldüğü için. Yine hacim ne olur öyleyse pi çarpı r kare. 4'ün karesi çarpı yükseklik olacaktır. 16 çarpı 2, 32 pi. Denizli diyoruz.
Şekildeki ABCD dikdörtgeni BC etrafında bu defa 180 derece döndürülüyor. Dikkatli bakın. Cismin hacmini sormuş. Öyleyse yarım silindiri sormuş bana. Ben tam silindirin hacmini bulur, 1 bölü 2 ile çarpabilirim. BC etrafında döndürüldüğü için AB'ye BC kadar uzatıyorum. Şuradan. Evet, bu sefer ne oluyor gene? Merkezi olarak kabul ederseniz burayı da 6 birim uzatıyorum. Yarıçapının ne olduğunu görüyorum. Yarıçapı 6. Yüksekliği ise 2 olacaktır. Tam hacim ne olacaktır aslında silindirin tam hacmi? Pi çarpı R kare, R'yi 6 bulduk. Yükseklik 2. Bu tam silindir. Oysa ki 180 derece döndürüldüğü için çarpı 1 bölü 2 atarsam cevap 36 pi olur. Taban yarıçapı 4. Yüksekliği 6 pi olan dik silindir şeklindeki kartonun A noktasından D noktasına silindiri bir kez saran en kısa ipin uzunluğu nedir diye sormuş. Buna benzer soruları biliyorsunuz. Prizmada çözmüştük. İşte karınca yüzeyden yürüyordu, sinek içeriden uçuyordu. Buna benzer sorularla bu ünitede de karşılaşacaksınız. Sanıyorum neden o üniteyi tekrar ettiğimizi şimdi daha iyi anlayacaksınız. Evet, normalde az önce söylemiştik. Silindiri açtığımızda ne olacak? Bir tam tur atmış. Dolayısıyla yan yüzü açtığınızda karşınıza bir dikdörtgen çıkacaktı. Bu dikdörtgenin şöyle yapalım. A yüzünden başlayıp bir karınca hareketli de edebilir. Yine en kısa aldığı mesafeyi de sorabilirdi. D'ye geldiği noktayı açtığında karşıma böyle bir dikdörtgen çıkacak. Yarıçapı 4 olduğuna göre 2 pi r'den burası 8 pi olur. Yüksekliğini kendi bana zaten 6 pi vermiş. Soruda yükseklik aynı şekilde değişmeyecektir. Öyleyse bana sorduğu aslında AD uzunluğu 6 pi, 8 pi, 10 pi'dir. Soruda iki tur tam atsaydı ona göre mesela bir sonraki soruda görüyorum sanıyorum. Evet. Taban yarıçapı 3, yüksekliği 16 pi olan silindiri iki kez dolanarak gidecek bir karıncanın alabileceği en kısa yol nedir diye sormuş. Yine bu dik silindirin yan yüzünü açtığınızda karşınıza şöyle bir şekil çıkar. Yarıçapı 3 olduğuna göre 2 pi r'den burası 6 pi'ydi normalde. Şöyle yazalım da.
Burası 6 pi idi. Yüksekliği de kendi bize 16 pi vermiş. Bu 16 pi de karıncanın hareketi 16 pi'de iki tur tam attığı için şekli iki kesit olarak düşüneceğim. Ve karıncanın hareketini şöyle düşüneceksiniz aslında. Ön yüzden başlayarak demek ki bir bu o silindir yan yüz açıldığında karşınıza böyle bir yol izleyeceği çıkacaktır. 16 pi olduğuna göre ben buradaki yüksekliği iki eş parçaya böldüğüne göre 8 pi 8 pi olarak parçalayacağını anlıyorum. Öyleyse burası 6 pi, burası 8 pi. Birini bulursam çarpı 2 atarım. 6 pi, 8 pi, dolayısıyla burası 10 pi. Aynı şekilde burası da 10 pi'dir. Öyleyse cevap 20 pi.